Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol çantamda ne var? O kadar saçma videolar çekiyoruz ki. Saçma videolarda proyuz. Bir dakika. 5 dakika durduruyorum. Evet. Yere oturdum yani çünkü başka oturacak yerim yok. Şu en sona topu bıraktım. Çünkü top çok güzel. Plastik değil, deri. Üstünde deri gibi bir şey var yani kaplanmış. Yani biraz sert top. Kameraya gözükmüyor. Gördünüz biraz. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şurayı sona bırakalım. İlk önce kramponlardan başlayalım. İki tane kramponum var. Yani biri şöyle arkadaşlar beyaz. Şöyle dişli. Bunları atalım. Çivili bunlar. Dişli yani. Çivili değil. Evet. Burada da bir tane çivili bir kramponum var. Şöyle. Evet, kramponlar bu kadar. Yani böyle bakın. Sahte ise bükülüyormuş ama benimki bükülmüyor. Aa arkadaşlar benim bu elim çatlak yani bükemiyorum biraz. Bak şöyle. Aslında bükülebilir belki ama yani elim çatlak, ben pek zorlayamıyorum. Şöyle yapalım. Evet şöyle. Kramponlarımızı tekrardan yerine koyuyorum. Kramponlar yani çünkü çok fazla gösterecek bir çeşit yok. Yağız abim de siz onu tanımıyorsunuz tabii. 4 tane krampon, 5-6 tane krampon var adamda. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. Biz hemen geçelim. Formamızı arkadaşlar formayı çıkarmayacağım. Böyle göstereceğim. Çünkü yani çıkarmakla hiç uğraşamam. Şöyle bir Ronaldo forma. Şöyle bir Ronaldo forma var. Şimdi tabii ki ben bir de yanına Nike çorap var. Siz pek görememiş olabilirsiniz ama işte Ronaldo forması, Nike çorap. Yani klasik arkadaşlar bunlar. Ve son olarak artık en heyecanlı yeri ama sizin pek yani heyecanlı bulamadığınız olabilir bu yer. Ha, suyu da koyacağım bu arada arkadaşlar yerine. 3, 2, 1. Top arkadaşlar bakın. Bakın şimdi bak. Tabii bakın bak şöyle bırakacağım, bak nereye fırlayacak bak. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle bırakalım. Tamam bırakıyorum. Bakın bırakacağım şimdi nereye fırlayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle attığımda bakın nereye fırladı. Tabii. Arkadaşlar bir de deneyelim. Bakın şimdi. Şimdi bakın. Şöyle. Ben şurayla vuruyorum arkadaşlar. Ben şurayla vuruyorum. Burayla vurunca şuraya çünkü bakın. Burayla pek vuramıyorum.
Böyle. Evet. Yani. Bak şöyle hemen vuruyorum. Gördüğünüz gibi o kadar vurabiliyorum. Ama burayla iyi vuruyorum. Burada halı sahaya gideceğim. O yüzden böyle saçma sapan bir şeyler hazırladım. Forma falan hazırladım. Bir dakika arkadaşlar, ben 5 dakika suyu alıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef suyu koyacak bir pet şişe bulamadığım için su koyamıyoruz. Video bu kadardı. Yani futbol çantamın içinde ne var videosu çektim. Yani bence yani o formaları bir dahaki başka bir videoda belki giyebilirim. Formaları böyle pot diye üstüme vurup ondan sonra geçiş yapacağım diğer videoda. O shorts videosu olacak tabii ki. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğinize göre, yani izlerseniz umarım. Kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesi için tabii ki yani şimdi söylediğimde kanala abone olup video like atmayı unutmayın canlar. 3, 2, 1, bye. Bye. <laughs> Bye ne dayı? 3, 2, 1, bye bye bye.